Efendim Bihter.
Hayatım arabada mısın?
Evet, neler oldu?
Üf, sorma. Vicdan sömürüsü yaptı. Yalnız kalmak istemiyorum diye yedi bitirdi beni. Öğlen müsaitsen bir yemek yiyelim, uzun uzun anlatırım.
Ayarlarım.
Çok özür dilerim. Seni de zor durumda bıraktım biliyorum. Ama mecbur kaldım. Ne olur kusura bakma.
Evet, gerçekten zor durumda kaldım. Neyse, yemekte konuşuruz.
Tamam canım, çok öpüyorum seni.
Hoşça kal. Hoş geldin.
Merhaba canım. Bana çok mu kızgınsın?
Evet.
Ama söyledim sana.
İki gün önce bu kadını öldüreceğim, dayanamıyorum diye feryat ediyordum Bihter. Ben senin için sen üzülme diye hemen bir ev bakalım dedim. Şimdi sanki bunu ben istemişim gibi Firdevs Hanım benimle konuşmak istiyor. Gitmek istemediğini bana tebliğ etmek istiyor. Sen de izin alır gibi ben gitmesini istemiyorum diyorsun karşımda. Bu ne tutarsızlık? Ne duruma düşürdün beni?
Haklısın hayatım. Çok haklısın ama mecbur kaldım. Ne yapayım? Duygu sömürüsü yaptı. Yalnız kalınca intihar edeceğini ima etti. Yaza kadar kalsın bari, olur mu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. O senin annen Bihter. E niye benden izin alıyorsun ki?
İzin almıyorum, söylüyorum.
Tamam. Daha önce de benzer bir şey oldu. Yine aynı şekilde ortada kaldım. Lütfen. Rica edeceğim. Bundan sonra aranızda bırakma beni.
Özür dilerim. İstemediğim bir şey oldu. Bundan sonra olmayacak.
Lütfen olmasın zaten.
Ben senin problemlerine yeterince zaman ayırıyorum. Sen de zaman zaman benim problemlerime göz yum, ne yapalım?
Teessüf ederim. Evlenirken iki tane çocuğum olduğunu biliyordun.
Sen de benim cadı bir annem olduğunu biliyordun.
Efendim Nihal.
Babacığım olanları biliyor musun? Beşir istifa etmiş.
Hayır bilmiyorum. Neden?
Benim yüzümden. Ya bana kırıldı biliyorum. Ne olur baba. Ara Beşir'i de gitmesin bir yere.
Şimdi maalesef Beşir gündemimde değil Nihal. Daha önemli işlerle uğraşıyorum.
Beşir de benim için önemli ama. Pardon, rahatsız ettim.
Nihal kapatma.
Özür dilerim, tamam boş ver.
Nihal. Özür dilerim kızım. Şu anda başka bir şey için çok öfkeliyim. Çok çetrefil bir problemle boğuşuyordum.
Tamam anladım.
Şimdi ilgileniyorum.
Teşekkür ederim.
Bihter, ne oluyor şimdi?
İştahım kaçtı, yemek davetimi geri aldım.
Çocukluk etme, konuşalım. Halledelim meselemizi.
Sen bu haldeyken seninle tek bir kelime dahi etmek istemiyorum. Akşam sakinleşince evde konuşuruz. Hoşça kal canım.